Arkadaşlar.
Merhaba.
Bir de ne yapıyoruz anne?
Bugün Ayliz'e böyle bir tane stickerlı bir kitap aldım. Bunu sabah çektik.
Evet.
Babasıyla da çekmek istedi.
Gösterelim Ayliz. Ayliz'in arkadaşlar Barbie giydirme oyunu var.
Şöyle arkadaşlar.
Evet, yapıştır oyna. Şimdi Ayliz Barbie'ye elbiselerini giydirecek.
Evet, kombin yapacak.
Evet, bakalım Ayliz ne kombin yapacak.
Anne
Evet, hangisinden başlıyorsun?
Evet Ayliz, gördünüz mü arkadaşlar Barbie'ni, Barbie ve Barbie'nin arkadaşları. Şimdi ne giydireceksin Barbie'ye?
bunu diyeceğim şimdi.
Önce onu mu giydireceğiz? Hadi bakalım ne giydiriyoruz?
Hangisini giydireceksin o kıza? O elbiseyi mi?
Onu mu giydireceksin arkadaşlar?
Giydir.
Çok güzel.
Bir, evet, çok güzel bir elbise var. Ayliz elbisesini giydirdi. Bakın böyle giydiriyoruz.
Öğrendi iyicene baksana, nasıl hemen giydirdi.
Şu ayakkabı giydirecek misin Ayliz?
Gideceğim.
Aldığımdan beri bununla oynuyor.
Çok güzel.
Bak hemen.
O çantasını mı verdin eline?
Hı.
Çok güzel oldu.
Gözlük.
Gözlük takacak şimdi Ayliz. Ayliz ilk kombinini yapmaya başladı arkadaşlar. Hmm, tamam.
Şakacıktan.
<laughs>
Şakacıktan takıyormuş gibi değil mi? Ayliz bir de ayakkabı giydir buna.
Size şaka yaptık.
Oo, topukluları mı giydi?
Bot.
Botları.
Hmm.
Bak bak bak. Yerlerini de ezberlemiş.
Evet, Ayliz biliyor. Bot mu giydireceksin? Arkadaşlar Ayliz bot giydiriyor. Huu, çok güzel oldu. Bakar mısınız? Tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, bunu da giydirelim.
Ay.
Ayakkabısını giydi. Evet, Ayliz'in yaptığı kombin bu şekilde arkadaşlar.
Şimdi
Puanlayın arkadaşlar.
Şimdi Barbie'yi giydirecek.
bunu sıra.
Arkadaşlar puan versin. Bir mi, iki mi, üç mü?
Evet. Bir yapalım, acaba hangilerini daha çok beğenecekler.
Hangisini daha çok beğenecekler? Evet.
O elbiseyi mi giydireceksin?
Oo.
Aç bakalım.
<laughs>
Ayliz Barbie'ye elbise giydiriyor pembe. Biraz daha yukarı aşkım. Öyle mi o?
Bakalım. Oo, ezberlemi, evet.
Oldu mu annesi? Çok güzel oldu Barbie'nin üstü, bakar mısınız?
<laughs> Tak diye oturdu, bakar mısın? <laughs> Ayakkabı.
Şimdi ne giydireceğiz? Ayakkabı. Bence böyle spor ayakkabı mı giydirsek? Yoksa böyle mi giydirsek?
Önce çanta takalım.
Çanta ta-
Çanta bol.
Tamam, sen bilirsin.
önce çanta takalım diyor Ayliz.
Çok güzel çanta.
Çok güzel çanta. Ayliz de çok beğendi çantayı. Evet, şu koluna bence takalım Ayliz. Bu koluna.
Sana daha güzel durur.
Bence de öyle, daha güzel. Çantasını da taktı. Bakar mısınız ne kadar güzel oldu arkadaşlar.
Şimdi ayakkabı
<laughs>
Şimdi ayakkabı seçecek Ayliz.
seçimimiz var.
İki tane ayakkabısı var.
Gözlük.
Bir böyle pembe ayakkabılar var. Bir de böyle spor ayakkabılar var.
Bir tane daha vardı topuklu.
Bir tane de onu giydirdik. Bir tane bot var.
Hayır.
O zaman şunun altında mı kaldı acaba Ayliz?
Hayır, normal topuklu var.
Burada sarı ayakkabı var Ayliz.
Evet.
Evet, hangisini giydireceksin?
Hangisi o? Spor mu ne?
Evet arkadaşlar, Ayliz seçiyor.
Hmm.
Sporları mı?
Hadi bakalım.
Huu, Barbie'ye bakar mısınız? Ne kadar güzel durdu.
<laughs> Hemen de bak alıştı. Eli nasıl alıştı.
Harika. Bakar mısınız ayakkabılarına?
İlk yaptığında böyle yapamıyordu arkadaşlar.
Başka bir şey takacak mıyız? Gözlük, kolye var mı bunda?
Yok.
Gözlük var.
Gözlük var aşkım. Gözlük. Barbie'nin çantası buymuş.
İşte hangisini takarsan.
Bu deniz çantası galiba.
Ama Ayliz diye, evet, deniz çantası diye onu takmadı Ayliz.
<laughs> Öyle bir şey, böyle bir çanta görmüştüm eskide arkadaşlar.
Gözlük mü şimdi? Hadi bakalım gözlüğünü de giydir Ayliz. Barbie'ye gözlüğünü de takalım. Bakın arkadaşlar, Ayliz şimdi gözlük takacak Barbie'ye.
Tak bakalım.
Bakar mısınız ne kadar güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Tak bakalım. Düzgün takalım. Barbie'nin çok güzel durdu gözlüğü.
Oo.
Wow! Biraz gözlük bozdu ama bence düzeltmen lazım.
<laughs> Gözlükleri bir şekil.
Bir dakika arkadaşlar, Ayliz şöyle olacak.
Tam oturtamadı.
Evet, bence böyle daha.
Ama bu birazcık daha güzel.
Evet, o çok güzel oldu. Bu da harika.
Evet, şimdi buna ne giydireceksin peki? Üçüncü numaraya
Evet, şimdi üç numaralı Barbie'nin arkadaşına geldi.
etekler var, kot pantolon var, etek var, şort var.
Ayliz onlara elbise giydirdim. Bence buna tişört giydir ya. Ona elbise giydirme.
Tamam, onu giy, o etek.
Bence kot giydir Ayliz. Uuu, tişört giydirecek arkadaşlar şimdi Ayliz.
Bak onun altına da şu etek de çok güzel olur.
Son kalan arkadaşa tişörtünü giydirecek.
Spor.
Bakar mısınız şimdi nasıl değişecek? Ve Ayliz giydirdi. Biraz daha yukarı aşkım.
Evet anneciğim.
Biraz daha yukarı. Omuzlarını kapatacaksın.
Omuzlarına.
O süper oldu arkadaşlar.
Evet. <laughs> Altına ne giydireceksin? Bence kot pantolonu giydirebilirsin.
Altına da Ayliz kot şort giydirecek.
Aa, evet, çok güzel.
Hadi bakalım kot şortunu da giysin bakalım nasıl bir değişim olacak.
Nasıl değişiyorlar ama giyince.
Işık toparlamasın. Evet. Arkadaşlar çok güzel görünüyor. Üçü de çok harika giyindi.
Evet, çok güzel oldu. Çok güzel oldu anneciğim.
Ayliz çok güzel oldu.
Şimdi ana da çanta.
Şimdi buna da çanta bakalım. Hangi çantayı düşünüyorsun buna? Burada bir bu çantam var.
İki tane var.
Bir de bu çantam var.
Ana bu.
Evet.
Barbie çantası.
Oo, en güzel çanta.
Çok güzel. Bakalım arkadaşlar şimdi Ayliz Barbie çantasını takacak. Tak bakalım koluna.
Ana bu da Barbie.
Evet, o da Barbie'nin arkadaşı Barbie.
Bu da Barbie, bu da Barbie, bu da Barbie.
Bakar mısınız?
Nasıl güzel oldu.
Ne kadar güzel oldu.
Bir ayakkabısı kaldı.
Şimdi ayakkabı.
Bu sporlar çok güzel.
Ayliz spor giydirdin ya, bence de spor güzel olur.
Evet. Bunlar çok yakışır.
Arkadaşlar Ayliz şimdi spor ayakkabı giydirecek.
Evet.
Bakalım nasıl giydiriyor.
Giydir bakalım.
Ayliz bakalım. Arkadaşlar Ayliz biraz daha yukarıya olmadı. Ayağı açıkta kaldı ama.
Oturmadı. Tamam.
Tam ayağının üstüne yapıştıracaksın. Evet, çok güzel oldu.
Evet.
Bir tane daha ayakkabısı kaldı. Evet arkadaşlar, Ayliz onu da yapıştırdı.
Verdim.
Bakar mısınız? Bitti mi Ayliz?
Ah.
Göz
Arkadaşlar Ayliz üçünü de giydirdi. Şimdi tek tek size göstereceğim.
Şimdi
Bakın.
puan versinler.
Süper.
Ayliz bunların hangisinin kombinini çok beğendiklerini
Evet. Arkadaşlar bir numarayı mı, iki numarayı mı, üç numarayı mı beğendiniz?
evet
Yorumlarda ha,
yazın.
bence bu.
hangisi daha güzel?
Ayliz iki numarayı çok beğenmiş.
Ayliz iki numarayı beğendi. Siz hangisini beğendiniz? Ve siz olsaydınız hangi kombinleri yapardınız?
Bence onlar da bunu beğenmiş.
Evet.
Bizimle paylaşın.
Abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Bye bye.